Bugün attığım ürünleri yorumluyoruz. Biten, tarihi geçen çok fazla ürün var. Hadi yorumlayalım. Bu şampuan ve saç kremi gerçekten çok memnunum. Sürekli kullandığım iki ürün. Sonrasında Revolution'dan böyle bir kapatıcı var. Bana yapısı çok kuru geldi. O yüzden vedalaştık. Aynı şekilde Infallible'lar. İki tane rengi vardı bende. Biri çok koyu, biri de çok açık. Beaulis'lerim vardı liseden kalma. Bunlarla da vedalaştık. Son olarak Deborah'tan bunu bitirmişim zaten. Pastel'in de böyle bir maskarası vardı. Bitmek üzereydi. O yüzden ayrıldık. Beaulis'in çok eskiden kalma koleksiyonundan iki tane ruj var. Doluydu ama tarihi geçtiği için attım. Yine Beaulis'ten. Aslında rengi güzeldi ama bunun da tarihinden emin olamadım. Pastel'in şu aşırı mat rujlarından var. Bunlar gerçekten çok mat, kullanamıyordum. Bir tane şampuan daha çıktı. Onu da bayağı beğeniyorum. Pastel'in gloss'u, buna gerçekten bayılıyordum. Yenisini de alacağım. Yine çok eskiden kalma bir tane maskaram var. Bu kahverengi olduğu için bunu tutuyordum ama vedalaştık sonunda. Sonrasında kirpik yapıştırıcısı ve yine bir tane mat ruj. Bunun da rengi bu şekildeydi. Çok sevdiğim nemlendiricim maalesef bitti ve beni video